Allah'ın emrettiği farz ibadetler, insanların gücünün yetmeyeceği şekilde değil, hatta insan takatinin çok altındadır. Müfessirler, Allah'ın emrettiği ibadetlerin insan takatinin son sınırı olmadığını ifade etmişlerdir. Yani son sınır orucu bir ay tutmak ve beş vakit namaz kılmak değildir. Öyleyse onun emirlerini yerine getirmede tembellik göstermek, hatta hiç yapmamak mümin kullarına yakışmaz. Yüce Allah kemali kereminden ve nihayetsiz rahmetinden dolayı helal dairesini biz kullarına geniş kılmıştır. Farz ibadetler de son derece hafif ve azdır. Allah bizlere bir günde yirmi dört saat vermiş. Sadece bir saatini namaz için istemiştir. Üstad Bediüzzaman Hazretleri şöyle diyor. Halbuki namazda ruhun, kalbin, aklın büyük bir rahatı vardır. Hem cisme de o kadar ağır bir iş değildir. Senede bir ay oruç tutulması ve zenginlerin ömürlerinde bir kez hac yapması, Yüce Allah'ın ihsan ettiği malın kırkta birinin zekat olarak verilmesi, farzların hafif ve az olduğunun delilidir. Hiç kimse İslam'ın emirlerini yerine getirmeye güç yetiremiyorum diyemez. Kaldı ki bir özrü olan kimseye de dinimiz zaten kolaylık göstermiştir. Oruç tutamayacak kadar hasta olan tutmaz. Namazını ayakta kılamayan oturduğu yerde kılar. Oturamayanlar da yattığı yerde yapabildiği kadarından mesuldür. Nafile oruçlar ve nafile namazlar, zekat dışında verilen sadakalar farz değillerdir. Bunları işleyen kul manen terakki eder. Yapmayanlar için bir sorumluluk yoktur. Dinde lakayt, dünyaya aşırı derecede meftun olmuş, sefahate girmiş kimselere dini hükümlerin ağır gelmesi, yükün ağırlığından değil, taşıyıcının zafiyetindendir.
Cenab-ı Hakk'ın helal kıldığı nimetler, haram kıldığı şeylerden çok fazladır. Haram dairede alınan gayrimeşru lezzetlerin meşru ve temiz olanı helal dairesinde de vardır. Allah nikahı helal, zinayı haram kılmıştır. Birçok içecek helal, içki ve şarap haram kılınmıştır. Birçok hayvanın eti helal kılınmış, domuz gibi fıtraten temiz olmayan hayvanların eti haram kılınmıştır. Her türlü giyeceği helal kılmış, sadece erkekler için ipeği haram kılmıştır. Temiz, faydalı birçok helal içecek dururken, aklı uyuşturan ve vücuda zarar veren alkol ve uyuşturucu gibi şeyleri içmek akıl kârı değildir. Yasak edilen şeylerin insana ne kadar zararlı olduğu da herkesin malumudur. Dünyanın gayrimeşru lezzetleri zehirli dikenler gibidir. Menhus bir lezzeti bulunsa da dünyada pişmanlığı, ahirette azabı vardır. Alkol yüzünden nice ölümlü trafik kazaları, yaralamalar, cinayetler, boşanmalar meydana gelmektedir. Dünyada sahibine bir ömür boyu pişmanlık ve vicdan azabı çektirir, ahirette de elim azaba duçar eder. Kardeşim, helal dairesi geniştir, keyfe kafi gelir. Harama girmeye hiç lüzum yoktur.
يا أول كل شيء وآخره، يا إله كل شيء ومليكه، يا رب كل شيء وصانعه، يا خالق كل شيء ووارثه، يا أول كل شيء وآخره، يا إله كل شيء ومليكه، يا رب كل شيء وصانع.